Yüze getir. Yüz.
seksen olur mu hocam?
Yo yüz yüz. Yüze getir.
seksen beş.
Yo yüz yüz. Yüz yap.
doksan.
Hayır yüz yap.
doksan beş.
Hayır yüz yap. Yüz yüz.
Nasıl inatçısın ya?
Oo, ben yüzü seviyorum. Yüzde yüz daha iyi. Lan yoksa. Lan.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var.
Lan yoksa. Lan.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Bu ne enerji ya böyle?
Ne bak, seni bekliyorduk. Seni bekledik. Dede Zadayla. Seni bekledik. Peki sana rejim Allah razı olsun. Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Niye? Kullanacağım ama.
Sen kullan, ben başka bir şey diyeceğim.
Hayırlı olsun söyle. Güle güle kullan de. Size Tesla Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Ya söyle söyle.
Onu demesem.
Hadi hadi söyle.
Güle güle kullan.
Tamam. Hayırlı olsun de.
Onu dedim.
Abi de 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 hadi söyle.
Güle güle kullan.
Hayırlı olsun de.
Güle güle kullan.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle oyna.
Güle güle kullan.
De güle güle oyna.
Güle güle oyna.
Bir daha söyleyeceğim. Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Tamam.